Yeni bir kitaba başladım. Yaratma Cesareti. Bu kitabı Türkiye'deyken almıştım ama okuma fırsatım olmamıştı. Geçtiğimiz günlerde başladım. Varoluşçu bir psikoterapistin kitabı. O da her varoluşçu gibi kaygı olgusuna büyük önem veriyor. Dolayısıyla bu kitapta aslında içimizdeki kaygıların yaratıcılığımızı etkilemesinden aslında birazcık bahsediyor. İnsanın bilinç dışı kaynaklara güvenmesi gerektiğini ve bu sayede yaratıcılığını besleyebileceğini savunuyor. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şöyle genel olarak konusuna bakacak olursanız, yeni bir şeylere başlama konusunda cesaret eksikliğiniz varsa ya da işte kaygılarınız yeni şeylere başlama konusunda onun önüne geçiyorsa bu kitap güzel bir kaynak olabilecek gibi gözüküyor. Şimdi e, kahvemi yapacağım, sandviçimi alacağım, parka gideceğim, birazcık yürüyeceğim. E, bana iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bugün de o günlerden bir tanesi. Size yeni çantamı göstereyim. Bu TikTok'ta belki görmüşsünüzdür. Uniqlo'nun e, her şeyi içine alan bir çantası var. Onu gördüm. Onu gerçekten böyle şey ihtiyacım oluyor. Çünkü işte kameranızı koymak istiyorsunuz, kitabınızı koymak istiyorsunuz, bir şeyler koymak istiyorsunuz ve o çanta böyle şişiyor şişiyor. Kötü bir görüntü oluşuyor. Ama bunu hakikaten çok sevdim. Ben biraz abarttıklarını düşünüyordum. Ama bayağı iyi. Şu an mesela ne var içinde? Şu kameramı sabitleyeceğim minik tripodum var. El kremim var. Şimdi kameramı koyacağım. Ee, Sandviçimi koyuyorum. Kitabı koyuyorum. Mükemmel. Şimdi de kameramı koyacağım. Şurada bir de içeride de şöyle gözler var. Süper. Bir de rengi de tam benim rengim değil mi? Çok güzel. Gidelim o zaman. Hadi bakalım. Kendimizi iyileştirecek şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çıkarttım. Bu arada aklıma gelmişken paylaşmak istiyorum. Ben bu kanalda, bu kanala başladığımdan beri her zaman sizi iyi hissettirmek için bir şeyler paylaşmaya, ilham olmaya çalıştım. Dolayısıyla şu anda bunu yapmaya devam etmek istiyorum. Yani ben umutsuz hissetmek istemiyorum. Negatifi düşünmek istemiyorum. Ee, ben iyi olursam, iyi hissedebilirsem ancak bir başkasına iyi gelebileceğime her zaman inandığım için burada da aynı şekilde bunu yapmaya devam edeceğim. Yani bir şekilde belki birinin hayatını iyileştirmeye çalışabilirim. Ben umutsuz olma fikrinden hiç haz etmiyorum. Dolayısıyla kendimi umutsuz hissettiğim zaman da bir başkasına da fayda sağlayamıyorum.
Burada gördüğünüz bu rutinler vesaireler, hani ne, hemen nasıl normale döndük diye düşüncelere kapılınmasını istemiyorum. Ben umutsuz hissetmek istemiyorum. Bizi umutsuzluğa düşürmelerini istemiyorum. O yüzden size de naçizane tavsiyem, eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız bir başkasına fayda sağlayabilmek için lütfen önce kendinizi iyileştirin. Kendiniz umutsuzluğunuzu bir kenara bırakın ve daha iyi hissedebilmek için rutine dönmekse evet rutine dönün. Ee, ve önce kendinizi iyileştirip daha sonra bir başkasını iyileştirmeye çalışın ve ne olur, e, bizi umutsuzluğa düşürmelerine izin vermeyin.